Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nermin. Dün altıgen hırkanın ikinci parçasının yapılışını göstermiştim. Birinciyi ben yapmıştım. Şimdi arkadaşlar sekizinci sırada iki, dört, altı, sekiz, sekizinci sırada kolda ben üç tane çift çift kestim, üç tane. Oyuncaklarda yapıyoruz ya, çift alıp şu ucundan çift alıp batıp tek olarak örüyoruz. Öyle üç tane kesim yaptım. Bir sıra daha ördüm. dokuzuncu sırada bitiriyorum arkadaşlar. Şimdi birleşimini göstereceğim kolun. Kalan son parçayı da birlikte yapalım. Şimdi burası arkadaşlar başlangıç yerim. Ben köşeyi yaptım. Başlangıçtayım. Köşeyi yaptım. üç zincir yapıp bir trabzan yaptım. Kolun karşıdaki parçasını alıp içinden geçiriyorum arkadaşlar. Bir zincir çektim. Ve trabzan yaptım. Şimdi örneğimize başlıyoruz. Şunu da çıkarayım ayrıcımızı. Şimdi önden, şimdi arkadan alıyorum arkadaşlar, bakın. Aradan girdim. Belinden dediğimiz bu arkadaşlar. bir, iki, üç. Şimdi arkadan almıştım. Şimdi yanındakini önden girip üçte çıkıyorum. Bir önden bir arkadan ilmeklerin arasından girip arkadan buraya mecburen bir tane normal trabzan yapıyorum. Ön trabzan. Bunun arkasından bu boşluklara normal trabzan yapıyoruz ilk sırada. Ön sıra oluyor burası. Şimdi arkadan hemen yandakinden girdim. Arkadan Önden. Evet arkadaşlar, üç sıra bu şekilde öreceğiz. Kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. Sizin desteğinizle büyüyeceğiz inşallah. Şimdiden teşekkür ediyorum. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Önden, arkadan, şimdi önden. Üçte çıkıyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Evet, ilk sıramı tamamladım. Devam ediyorum. Buradan da bir iki tane göstereyim. Ben bunu tamamlayayım, dikişine geçelim. Önden de şimdi arkadan. Şimdi öndekileri önden batacağız. Arkada görünen, bakın arada görünen, şu arada görünenleri de arkadan alıyoruz. Aradan giriyorum arkadaşlar, bakın. Ön tarafa, arada göründüğü için arkadan. Ön taraftan, arkadan. Evet, bu şekilde olacak. Ben üç sırayı öreyim geleyim arkadaşlar. Omuz dikişini göstereyim, yan dikişini, ara kısmının dikişini göstereyim. Dikeceğim ben. Sonra da şu etek ucundan biraz öreceğim. Orayı da göstereyim, bitirelim. Evet arkadaşlar, ben kolu ördüm. Şimdi ters çeviriyorum.
Böyle lastiğin bittiği yerden başlayalım. Bakın arkadaşlar, şu iç kısımlarda, şu kenardaki içe bakan taraftan, bu tarafta içe bakan taraftan ikisinden alıp dikiyoruz. Bakın bir tane buradan, bir tane buradan. Karşılıklı alarak evet, burada daha iyi görünür. Trabzanlara geldik. İç kısımdan alıp dikiyoruz karşılıklı. Gövde kısmını da aynı şekilde yapacağız. Dikişini şu tek tarafını arkadaki de bununla birleştirip dikeceğiz. Bu omuzu dikerken bu son yaptığımız artırmanın artırmaya başladığımız yerden bakın arkadaşlar, dört tane kalınca buraya kadar dikip kesiyorum. İpi koparttım. Çünkü yaka ense payı vermek istedim burada. Bakın görüldüğü üzere. Zaman kaybetmeyelim arkadaşlar. Ben bunu dikip geliyorum. Bu şekilde içten dikelim. Evet arkadaşlar, kolu diktim. Diğerini de ters çevirdim. Kolları aşağı getirdim. Sırt kısmını dikeceğiz. Yine aynı şekilde iç kısımdan Ensenin açık kalmaması gerekiyor. O yüzden arkayı dikiyoruz. Dikişimizi yaptıktan sonra bir de ölçümüze bakalım arkadaşlar. Kaç santim olmuş. Bakın arkadaşlar, trabzanlar aynı hizada. Deliklerin olduğu yer aynı hizada. Trabzanlar aynı hizada. Denk getirerek dikin. Şekil bozulmasın. Bu şekilde iç kısımdan alarak etek ucuna kadar dikip gelelim arkadaşlar. Zaman kaybetmek istemiyorum demiştim. Hani videolar, uzun videolardan sıkılıyorsunuz. Fazla uzun sürmesin diye ben kamerayı durdurup dikip geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dikişi diktim, bitirdim. Bakın arkadan görünüşü böyle tertemiz. Çevirelim. Şunu da çıkarayım. Düz tarafından da böyle arkadaşlar. Bakın gayet güzel, tertemiz duruyor. Sırt kısmı da böyle. Bakın diktiğimiz zaman modelimiz ortaya çıktı. Düz tarafı da böyle arkadaşlar. Tertemiz. Hiçbir sıkıntı yok. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu hafiften buhar ütüsü yapılabilir bunlara. Bebe yünüyle yapıyorum ben çünkü. Hangi olursa olsun sizler hafiften şöyle ütüyü yukarıdan tutarak buhar verebilirsiniz. Gerek bile yok aslında. Şimdi arkadaşlar ben hemen başlayalım. Şöyle birkaç sıra, iki üç sıra devam edeceğim. Devam edeceğim. Hatta şey yapacağım. Şu artırmaları, dur bakalım nasıl yapalım. Şöyle başlayalım. Tam köşeden baktım. Yani şu artış kısımlarını iki sırada bir devam edeyim. Şöyle birkaç sıra öreceğim için düz yapacağım arkadaşlar. Sadece bu model yerine geldiğim zaman şu iki sırada bir artırma yapacağım. Ki model devam etsin diye. Düz trabzan yapıyorum. Örelim bakalım, belki de düz yaparım. <laughs> Belli olmaz. Evet, düz yapacağım. Boşluklara iki tane yaptım. Buraya da iki tane yapayım. Örneğe devam ettirmeyelim. Zaten model aynı oldu. Bel kısmı biraz uzatmak istiyorum. Ben böyle üç sıra öreyim. Örüp bakacağım. iki üç sıra, üç beş sıra öreyim. Ondan sonra da şu kenar kenarlarını da bundan yapayım. Onu göstermiştim zaten arkadaşlar. Şöyle ölçüsünü de göstereyim. Ölçelim şöyle bir. Şöyle düz tuttuğumuz zaman on dört santim arkadaşlar.
Burada aynıdır. Evet, aynı on dört sıra. Şey on dört santim. Şöyle koltuk altını tam ortadan on altı santim. Kol boyu koltuk altından on sekiz santim. Tüm kol yirmi dokuz otuz santim ve boy olarak boy olarak tam şimdi veremiyorum. Yani ben şöyle otuz iki otuz üç santim yapacağım arkadaşlar. Yani şimdi şu anda düz örüyorum. Düz öreceğim. Ondan sonra da üç sırada lastik öreceğimiz için toplam otuz beş otuz altı santim olabilir arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Devam etmeye gerek yok. Detaylarını gösterdim. Şöyle tüm enini de göstereyim. Yani on dört santim demiştik. Ne yapıyor? on beş, on beş, otuz, altmış, elli altı. elli altı santim arkadaşlar. Şu kısmı hmm, şimdi bunu bura kapalı olduğu için buraya fazla şu koldan yapamayız arkadaşlar. Koldaki lastikten hani uzatamamış, üç sıra değil de bir ya da iki sıra anca olur arkadaşlar. Çünkü mesafe az. Çok yayılmasın. Evet, şöyle anca iki, iki sıra falan anca olur. Ya bir ya iki. Şöyle arayı da açık bırakarak, lastik sayarak elini de söyleyelim. Yaklaşık yirmi dokuz buçuk otuz santim. yirmi dokuz burada kaldı. otuz da aşağıda kaldı. otuz santim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yapacak olanlara kolay gelsin. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.